Code is Life kanalından herkese merhabalar arkadaşlar, ben Enes. Bu videoda jQuery'de selector'lardan bahsedeceğim, yani seçicilerden. jQuery yazmamdaki asıl amaç HTML kodlarına hükmedip onlar üzerine değişiklikler yapmak. Kodlara hükmedebilmek için, yani tagleri seçebilmek için selector ifadelerine ihtiyacım var. jQuery'de hazır bazı ifadeler, fonksiyonlar türetilmiş. Ancak bunun JavaScript temel mantığına gidecek olursak selector'lar aslında birer DOM mentalitesinden kaynaklanır. DOM nedir? Onu da grafik üzerinde size göstereyim. İki tane web sayfam olsun. DOM mentalitesine göre bunlar document. İçerisindeki HTML bölümleri ise object olarak isimlendirilir. Burada bir tane title'ım olsun ya da slider'ım olsun. Content'im olsun. Altta da footer bölümüm olsun. Buradaki object'ler aslında birbirleriyle hiyerarşik yapıdadır. Yani öncelikle benim page 1 dokümentinden slider'ın altındaki content bölümü diyebilirim. Bu şekilde bir erişim isteğinde bulunabilirim. Selector'ları kullanırken de hiyerarşik yapılara dikkat ederek kullanmaya çalışacağız. jQuery yazılımcılara kolaylık sağlayabilmek adına birçok selector ifadesi oluşturmuştur. Biz de bu varsayılan ifadeleri kullanacağız. Patisyen.com üzerinde ben değişikliklerimi yapacağım. Bu HTML öğelerine hükmedeceğim. Yani onları seçeceğim ve onların bazı özelliklerini değiştireceğim. Ne yapabilirim? Navigasyon menüsündeki itemlara tıklandığı anda birer alert gönderebilirim. Hemen bunu nasıl uygulayacağız? İnceleyelim. Benim buna erişmem lazım. Nasıl erişebilirim? Sağ tıkladım, incele dedim. Ayrı sayfaya alayım. Bir tane ul nesnem var. ID'si nav menüymüş. Ayrıca bunun sınıfı da nav menü x'miş. Yani ben bu ID'den yakalarsam nesneyi altındaki li'lere erişebilirim. Bu şekilde düşünüyorum şu an. Hatta üstündeki nav'ı da belirtebilirim. Hiyerarşik yapıyı sağlayıp sadece bu istediğim nesneye hükmedebilmek adına. O halde bunu hemen yazalım. Index.html içerisine bir JS dosyası bağlamıştım. JS dosyası üzerinden devam ediyorum. ID'si nav menü olanın, hemen şuradan da teyit edelim. Altındaki li'ye erişmem gerekiyor benim. Buna tıklandığı zaman burada bir tıklama fonksiyonu da gerçekleştireyim. Event'ları bir sonraki konularımızda göreceğiz. Ancak şimdi de konu içerisinde değinmiş olayım. Tıklandığı zaman bir fonksiyon çağır ve burada bir mesaj ver. Ne mesajı vereceğim? Menü elemanlarından birine tıkladınız.
Bir şey unuttum. JavaScript kodlarımız sayfa tam oturmadan, yüklenmeden çalıştığı için eventlar dinlenemiyor. Dolayısıyla bunu document nokta ready, yani sayfa tamamen yüklendiğinde, hazır olduğunda çalıştır demem gerekiyor. Bu fonksiyonun içerisine dinleyici, yani işte click event'ımı attım ve şimdi çalıştıralım. Bastım ve menü elemanlarından birine tıkladınız dedi. Eğer ben sadece evlatlık vere tıkladığımızda bu mesajı vermek isteseydim nasıl yapabilirdim? Tekrar düşünüyorum. İnceleye bastım. Ul'ün içerisinde li var ancak li'nin ikinci elemanı. Burada bir CSS selector'dan yararlanacağız. CSS bilenler bilir. 2 nokta deyip nth child ve parametre ismini verdiğimiz takdirde bunlara erişebiliyoruz. Sadece istediğimiz indeks numarasına erişebiliyoruz. Biz de bugün öyle yapacağız. Şimdi 3'e tıklıyorum, ses yok. 4'e tıklıyorum, ses yok. 2'ye tıklıyorum. Menü elemanlarından birine tıkladınız. Mesajım çalıştı. Genel yapı bu şekilde devam ediyor. Hiyerarşik yapıyı sağlayarak istediğim nesnelere hükmedebilme avantajı sağlıyorum. Şimdi daha komplike bir şey yapacağız. Şu butonu inceliyorum. Class'ının btn btn black olduğunu görüyorum. Ve count attribute'ün içerisine, yani property de denebilir. İçerisinde bir değeri var. Slider'ımı ilerletiyorum. Diğerine bakıyorum. Bunun property'si 2. Buna bakıyorum. Bununki de 3. Demek ki ben bunlara tıklatsam tekrar count'larını ekrana yazdırabilirim. Şimdi bunu yapmaya çalışacağız. Tekrar inceliyorum. Görüyorum ki btn black sınıfına erişmem gerekiyor benim. Bu arada ID için sharp etiketiyle birlikte erişebiliyordum. Sınıf içinde nokta etiketiyle birlikte erişeceğim. Aynı CSS kuralları. Nokta btn-black'in tıklanma olayının da bir fonksiyon çağır. Ve bu fonksiyonda mesaj göndereceğim. Ama benim burada count'unu almam lazım. Bu, yani gönderdiğim nesne, buraya gelen nesnenin count'unu almam lazım. Nasıl erişeceğim? Yine jQuery'nin bir özelliğini kullanacağım. This nokta get attribute dersem muhtemelen erişmiş olacağım. Burada da parametre ismini veriyorum. Count.
Bir de text verelim. Butona tıkladınız diyelim. X'inci butona tıklamış olsun. Çalıştıralım. Birinci butona tıkladınız. Slider'ımı ilerleteyim. Bir daha ilerleteyim. Üçüncü butona tıkladınız. Tek satır kod yazdım. 3 tane nesneye hükmettim. Ve bunları kolaylıkla yapmış oldum. jQuery'nin bana sağladığı avantajlar dolayısıyla. Şimdi biraz daha komplike bir işlem yapalım. Burada tümünü göster diye bir kısım var. Ancak 8 tane item'da gösteriliyor. Önce ben bunlardan 4 tanesini gizleyeyim. Daha sonra butona tıklayayım. 4 tanesini göstereyim. Tekrar butona tıklayayım. 4 tanesini gizleyeyim. Aşama aşama bunu yapacağız. Öncelikle benim bu tümünü göstere tıklayabilmem için onun bir şeyini almam lazım. Özelliğini almam lazım. Bakıyorum, buna da ben bir ID vermişim. Show All isminde. Tamam, diyorum ki ben yine burada ID'si Show All butonuna tıklandığı anda, bu buton muydu? Bakayım tekrar. Hatta burada daha da işi karıştırabilir. A'ya ait Show All ID'sine sahip olan elemana tıklandığı anda diye direktifte verebilirim. Tıklandığı anda tekrardan bir fonksiyon oluştur. Ve burada ne yapacağız? Alttaki 4 tane item'ı benim gizlemem gerekiyor. Ben bu 4 tane item'ı nasıl erişeceğim? Öncelikle ona bakıyorum. Burada yine CSS bilgimi, hatta biraz da JavaScript bilgimi konuşturmam gerekecek. Bunların sınıfları tam box'mış. Yani burada 1, 2, 3, 4, 8 tane tam box'ım var benim. Muhtemelen alttakiler de tam box. Yani benim 5. indeksten 8. indekse kadar olanları temizlemem gerekiyor. Nasıl yapabilirim bunu? Tıklandığı zaman buraya bir debugger atalım. Debugger'ı da göstermiş olacağım. Tambox mıydı class'ımın ismi? Hemen ona bakıyorum. Evet. Tambox'lardan 5 ve 8 olanları almam gerekiyor. JavaScript fonksiyonu olan GT'yi kullanabilirim. Yani 3'ten sonrakileri al. 0, 1, 2, 3. 3'ten sonrakileri al. Yani bunu include et içerisine. Daha sonra ondan sonra kaç tane alsın? 4 tane alsın. 1, 2, 3, 4. Bunun indeksleri biraz farklı çalışıyor. Açıklama bölümünde de yararlandığım kaynakları atarım. Bu kaynaklar üzerinde CT ve LT üzerinde daha çok bilgi edinip onları aşağıda bırakırım. İncelersiniz. 3'ten sonra 0, 1, 2, 3.
4 tane al diyelim. Şuraya kadar almış olur. GT3 ve LT4 dersem istediğim nesneleri seçmiş olacağım bunları. Çok basit bir özellikten yararlanacağım yine. Hide diyeceğim. Hatta slow diyebilirim. Burada bir animasyon bile verebilirim. Yeniledim. Butona bastım. Debugger'ım geldi. Debugger'ı bu yüzden kullandım. Böylelikle kodumu aşama aşama ilerletip devam edeceğim. Ancak kullandığım video çekme uygulamasıyla kısa yollar karıştığı için ben bunu direkt continue ediyorum. Ve işlemim gerçekleşmemiş. Bunu görüyorum. Şunu bir kapatacağım. Muhtemelen yakalayamadım. Kodları tekrar inceleyelim. Acaba böyle kullanılmıyor muydu? Şunu bir sileceğim. Bununla alakalı bir sorun yokmuş. 0, 1, 2, 3. Ondan sonra 4 tane al. Ve bunları hide et. Bir sıkıntı çıkmaması gerekiyordu aslında. Tekrar bakayım. Şu kısımları inceleyelim. Class'ı tam box. Can be hide demişim. Bu işime yaramaz benim. Kelime hatası yapmışım. Tekrar çalıştırayım. Tümünü göster butonuna tıkladığım anda debugger'ım geldi. Geç diyorum. Ve nesnem gizlendi. Tekrar tıkladığımda gözükmesi lazım. Bunun için temel programcılık yeteneklerimi kullanacağım. Eğer ben burada işlemi yaptıysam, yani gizlendiyse, öncelikle bir bool değişkeni tutabilirim. Gizlendiyse gizli, gizlenmediyse açık görüntülenebilir anlamında. Is hide diyeceğim. Başta false olacak, true değil. Eğer is hide'ım false ise Nesnelerimi gizleyeceğim. Ve daha sonra isHide'ı true olarak değiştireceğim. Değilse bu sefer aynısını alacağım ve tamamen ters çevireceğim. Burada da show yapacağım. Tekrar çalıştıralım. Tümünü göstere tıklıyorum. Tamamen bozuldu. Bar is hide eşittir false. Şurası eşit eşit olacak. Bakıyorum başka yaptığım hata var mı? 3 tane al. Hide slow. Az önce çalışan kod neden çalışmaz? False ise gir. Hide et. Başlangıçta false olarak gelir. İnceleyeceğim. Konsola bakacağım. Else kodunda hata varmış. Bu arada konsol kullanmayı bilmiyorsanız Nazlı Aksoy'un Google Konsol için çekmiş olduğu video serisi var. Bunu da takip edebilirsiniz. Developer Tools ve diğer işlemler için kesinlikle sizlere faydası olacaktır. Else kısmını neden görememiş? If'in sonunda noktalı virgül koymuşum. Devam ettireyim. Gizlendi. Tekrar basıyorum. Tekrar geldi. Selector'ların temel mantığını anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Videonun altına jQuery'nin kendi selector'larını barındırdığı bir web sayfasını atacağım. Bunları inceleyebilirsiniz. Yararlı olur. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.